<Gülüşmeler> Bunların ne Ermeni <siyahsızın> ya. <gülüyor> <gülüyor> Videoyu çekmeyi takip Ermeni ne Kapat. Kapat. ya. videoya. Anne bu taraftan tanımıyorum. Sadece olduğunu o kadar. Ama Selam Ermeni soykırım var mıymış? Çekme! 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 bile yok dedi daha. Yani Var mı yok mu şimdi Levent Yani aslında olabilir yani o kadar şey ön hani <laughs> yargılı <o da> <laughs> <laughs> Bunu kamera kararlı için bir şey yok. Tamam mı? Her zaman ben onu ne kadar çok kazanmıyorsun? kadar kadar ne kadar çok Bizim kız yarası diğer takı toplayışlarına bayağı Bu videoyu Doktor Yani arkadan e, yapabilirsin ya. <laughs> <Şu> <laughs> Nasıl? Yap. gül ya. Bir deneyelim. Ama <laughs> <sürat>, <laughs> <laughs> de, <laughs> ya. de Olmaz. Ben seni. <laughs> seni bir, kolay <laughs> bir kolayımdı sanki. <laughs> <laughs> bir kola mı? Bir kola mı? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben her şeyi diyorum. Siz konuşun, konuşun. Bakmayın. Siz de Bu da bu <laughs> bir ağız var, <laughs> bir şey yap. <laughs> Böyle yap. Sakin durmayın. Şey, şey, çok şey, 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 sevgilim şey, bunlar da bize yani. mi bakıyor? Ben de bilmiyorum aşkı. <laughs> ne? Ama hani <laughs> burada ne güzel aşk yaşıyoruz. Yukarıda. Ama onlar varken biz aşk yaşayamayız. Ya, tamam, çok karım onlar.